Gediz Uşak'ın bir ilçesi olmalı mı yoksa Kütahya'da kalmalı mı?
Gediz halkının Uşak organize sanayiye döküldüğünü görüyorum, biliyorum. Ben kendim de bilakis orada çalıştım. Ekmeğimi hep Uşak'tan kazandım. Ben burada yani kendim Uşak'tan emekli oldum. Bak Uşak organize sanayiye gelip gide gide. Oradan ekmek kazandım. Ben Kütahyalıyım ama Kütahya'da ekmek yok millete. Adam yaptığı işin hiçbir karşılığını alamıyor. Herkes göç ediyor sağa sola. İzmir, Bursa, Uşak. Kendiniz de biliyorsunuz Gediz bütün Uşak'ta çok mesela. Ben 21 yıl kaldım Uşak'ta. 21 yıl ekmeğimi oradan kazandım. Şimdi geldim kendi köyümde oturuyorum. Buraya da ekonomi olarak hem çiftçilik yapıyorum hem çalışıyorum. Her türlü işe koşmaya çalışıyorum yani 56 yaşında olduğum halde. Ama karşılığını alamıyorum yaptığım işle. Gediz Uşak'a bağlanmalı ama bağlamazlar. Bağlamazlar. Ben öyle tahmin ediyorum. Sağlık için daha geçen göze geldik oraya mesela.